Ne diyeceksin abi?
Baba, beni çağırmışsın.
Ne oldu Yaşar meselesi?
Hallettim baba. Bir sıkıntı yok. Sen bu yüzden mi çağırdın?
Yaşar'ı Odessa limanında teslim almışlar mı?
Aldılar baba. Hallettik.
Fotoğrafları göster.
<laughs> Sen ciddisin.
Şaka yapar gibi bir halim mi var?
Baba yani şimdi ne bileyim ben, ben fotoğraf falan istemedim adamlardan. Baba adamlar uluslararası iş yaptığımız adamlar. Şimdi ne bileyim bir pislik için fotoğraf istemek falan. Yani adamlara güvenmediğimiz imajı yaratmaz mı?
Burak, adamları bilmem ama benim sana karşı güvenim bir sarsılırsa bir daha işmiş yaptırmam. Adımlarını ona göre at. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Var baba. Baba, çok yoruluyorsun. Dinlen biraz. Çok çalışıyorsun baba. Bak bu saat olmuş hala çalışıyorsun. Ne bir tatil yapıyorsun ne bir şey. Eve git. Kendine vakit ayır. Şebo'ya vakit ayır. Güzel güzel dinlen. Yani bu saat olmuş hala yaşar yaşar. Boş ver baba, ben hallediyorum. Bak ben işin başındayım. Ben senin adına koşturuyorum. Abim de toparlanıyor. Biz senin yanındayız baba.